Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Tuğra Salman. Bugün sizlerle yastık oynuyoruz. Vay. Vay vay. Evet arkadaşlar, ben şu şuraya çıkabiliyorum. Şuraya. Şuraya, evet, tam oraya. Hatta göstereyim. Bir dakika şey. Oy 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 oy. Kamera gitti. Kamera hocam, kamera çalıyorlar. Göstereyim. Oy. Yoruldum. Ayabım dökçü. Ona da ona abone de kendimin videosunu çekeceğim. Evet. Evet. Bir dakika, bir şey yapacağım. Heh. Bir dakikaya geliyorum. Geldim. Oha, bir dakikadır gelmemişim ya. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi YouTuber Simulator Z'de video çekeceğim. Evet. Onu da izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Evet, şurası. Şu, şu. Nerede nerede be? Şuraya çıktım, evet, şuraya şuraya. Şuraya, evet, şuraya çıktım. Hayatımda ilk defa çıktım. O mor yere çıkıyordum ben. Oradan tavana değemiyordum ama klimanın üstünde değdim. Evet, hadi görüşürüz.
He? Cidden. Ahmet.